Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Oyun yayınlarını da kaçırmamak için Twitch kanalımı takip edebilirsiniz. Bugün yirmi yediler Kulübü olarak bilinen, genç yaşta trajik ölümlerle aramızdan ayrılan sanatçılar arasında bulunan ünlü şarkıcı Amy Winehouse'un hikayesini konuşacağız. Amy de öldüğünde yalnızca yirmi yedi yaşındaydı. Genç yaşına rağmen tüm dünya tarafından tanınan, besteleriyle herkesi etkileyen ve güçlü sesiyle herkesi büyüleyen biriydi. Amy Winehouse alkolizm ve uyuşturucu bağımlılığıyla uzun bir savaşın ardından yirmi üç Temmuz iki bin on birde hayata veda etti. Amy Winehouse'un ölümüyle sona eren uzun düşüş döneminden önce İngiliz şarkıcı soul ve caz sevgisini sayısız insanda yankılanan eklektik bir pop formuna kanalize etti. Dünya Rehab gibi şarkılara bayılırken bu hit şarkı aynı zamanda madde bağımlılığıyla olan gerçek mücadelesini de simgeliyordu. Sonunda bağımlılıkları onu yendi ve yirmi üç Temmuz iki bin on birde Amy Winehouse Londra'daki evinde alkol zehirlenmesinden henüz yirmi yedi yaşında hayatını kaybetti. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar bu ani kaybın yasını tutsa da çok azı, özellikle onu en iyi tanıyanlar onun ölümüne şaşırmıştı. Bilinen bir gerçek var ki Amy Winehouse'un nasıl öldüğünün hikayesi yaşamı gibi trajik bir şekilde gölgelendi. Rehabilitasyon albümü iki bin altıda Amy'nin hayatına dair bazı alarm zillerini çalmış olabilirdi. Ancak bu işaretler Amy'den önce kısa sürede onu sevenlerin ve halkın gözünde daha belirgin hale gelecekti. Amy Winehouse daha henüz hayatının baharındayken kötü bir yola sapmak üzere ilerliyordu. Şöhretin etkileri sertleştikçe Winehouse'un bu şöhretin çığlıklarını susturmak için ilaçlarla olan ilişkisi başladı. Kısa sürede ve genç yaşta sahip olduğu bu ün onu ilaç kullanmaya ve bu şekilde güçlü kalmaya itti. Bu dönemlerde o ve kocasının her hareketi fotoğraflandı. Winehouse'un ünlü olmadan önce bile alkol ve esrar içmeyi sevdiği biliniyordu. Ancak uluslararası bir yıldız olduğunda eroin ve kokain gibi sert uyuşturucular da kullanmaya başladı. Son zamanlarında sahneye çıkıp performans sergileyemeyecek kadar sarhoş oluyordu. Akademi ödüllü belgesel Amy'de de temsil edildiği gibi kendi babası bir zamanlar en çok ihtiyaç duyduğu anda onu rehabilitasyona göndermeyi istememişti. Ama Winehouse'un çevresinde onun dibe çöküşünden sorumlu tutulan tek kişi o değildi. Ölümünden sonra suçlamak için tüm parmaklar onun etrafındaki herkese doğrultuldu. Belki de en yıkıcı olan olay, yani Amy Winehouse'un ölümü kendi hayatını kurtarmak için bir geri dönüş turu olması gereken şeyi iptal etmesinden sadece bir ay sonra geldi. O noktada artık her şey için çok geçti.
Amy Jade Winehouse on dört Eylül bin dokuz yüz seksen üçte Londra, İngiltere'de doğmuştu. Southgate bölgesinde orta sınıf evde büyüdüğü için hayatının erken dönemlerinde sevilen bir müzisyen olmayı hayal ediyordu. Babası Mitch ona sık sık Frank Sinatra şarkılarıyla serenat yapardı ve büyükannesi Cynthia da hırslı bir eski şarkıcıydı. Winehouse'un annesi ve babası o daha dokuz yaşındayken boşandı. Evliliklerinin bu kadar genç yaşta dağılmasını izlemek onun kalbinde daha sonra müziğinde parlak bir şekilde kullanacağı bir melankoli duygusu bıraktı. Winehouse'un güzel sesini duyurmak istediği çok açıktı. on iki yaşında Sylvia Young Tiyatro Okulu'na başvurdu. Bu başvuru inanılmaz bir kariyerin yalnızca ilk adımıydı. Kendi söylemiyle sınırlarına kadar ve hatta belki de ötesine uzandığı bir yere gitmek istiyordu. Ünlü olmak istemiyordu ama sesinin güzelliğinin farkındaydı. İnsanlara yalnızca birkaç dakika sesini dinletip onlara bambaşka hisler yaşatmayı hayal ediyordu. Amy Winehouse hayallerini gerçekleştirmek için harekete geçti. on dört yaşından beri şarkılar yazdı ve hatta arkadaşlarıyla bir hip hop grubu kurdu. Ancak on altı yaşında bir şarkıcı arkadaşının demo kasetini bir caz vokalisti arayan bir şekilde verdiğinde gerçekten de hayatı değişti. Bu kaset sonunda on dokuz yaşındayken imzaladığı ilk plak anlaşmasına yol açacaktı. Ve sadece bir yıl sonra iki bin üç yılında ilk albümü Frankie Bey'ini toplayarak çıkardı. Winehouse İngiltere'de bu albüm için çok sayıda övgü aldı. Buna birçok kesim tarafından imrenilen Ivor Novello ödülü dahildi. Ancak bu sırada parti kızı olarak nam salmaya başlamıştı bile. Ne yazık ki bağımlılıklarının gerçek şiddeti yakında ortaya çıkacak ve Blake Fielder Civil adında bir adamla tanıştıktan sonra daha da kötüye gidecekti. İngiliz listelerinde üç numaralı albümle Amy Winehouse'un rüyası gerçek oluyor gibiydi. Ama başarısına rağmen giderek büyüyen dinleyicisinin önünde kendisini endişeli hissetmeye başladı. Zamanının çoğunu Londra'nın Camden bölgesindeki yerel barlarda geçirdi. Gelecekteki kocası Blake Fielder Civil'le de burada tanışacaktı. Winehouse, Fielder Civil'e anında aşık olsa da etrafında birçok kişi yeni ilişkisi konusunda tedirgindi. Amy'nin ilk menajeri Nick Godwin onun Blake'le tanıştıktan sonra bir gecede değiştiğini söyledi. Hatta onun sesi tamamen farklı gelmeye başlamıştı. Kişiliği ve hal tavırları daha da yakınlarından uzaklaşmıştı. Menajeri bunun esrar içmek yüzünden olduğunu düşünmüştü. Çünkü Amy ile tanıştığında Amy zaten ot içiyordu ama Amy daha ileri seviyedeki uyuşturucu kullananları aptal olarak görüyordu. Hatta onlara acıyordu. Fielder Civil daha sonra Amy Winehouse'un ününü kokain ve eroin için kullandığını kabul edecekti. Ancak Winehouse'un ikinci albümü Back to Black'in iki bin altıda onu uluslararası bir üne kavuşturmasının ardından dizginler gerçekten kopmuştu.
Bu dönemde Blake Amy'yi aldatıp eski sevgilisine dönünce Back to Black gibi hafızalara kazınan bir şarkı ve albüm ortaya çıktı. Çift uzun bir süredir tekrar tekrar ayrılıp barışmaya devam etti. Sonunda birlikte kaçıp Miami, Florida'da iki bin yedi yılında evlendiler. Çiftin iki yıllık evliliği uyuşturucu bulundurmaktan saldırıya kadar her şey için bir dizi kamu tutuklaması da dahil olmak üzere çalkantılı bir evlilikti. Çift adeta gazete bayilerinde en ön raflarda bulunuyordu ve genellikle bu haber başlıkları olumlu başlıklarda değildi. Ama Winehouse bu çiftin yıldızı olduğu için ilginin çoğu ona gösteriliyordu. Back to Black şarkısı madde bağımlılığından bahsederken Winehouse'un rehabilitasyona gitmeyi reddettiğini de ortaya çıkardı. Görünüşe göre kendi babası onu destekliyordu. O zamanlar çalışmaya devam etmek sözde daha önemliydi. Bu düşünce albümün en başarılı olduğu ve aday gösterildiği altı Grammy'den beşini kazandığı zaman doğrulanmış oldu. Winehouse iki bin sekizdeki törene maalesef şahsen katılamadı. Bu noktada yasal sorunları A B D vizesi alabilmesini engellemişti. Londra'dan gelen ödülleri uzak uydu aracılığıyla kabul etmek zorunda kaldı. Konuşmasında o sırada bir bar sahibine saldırdı ve ifade vermemesi için ona rüşvet vermeye çalıştığı için hapiste olan kocasına teşekkür etti. Aynı yıl babası kokainin kötüye kullanımı nedeniyle onun bir akciğer hastalığı olan amfizemi olduğunu iddia etti. Daha sonra ilerlemiş bir hastalığın kendisinden ziyade amfizeme yol açabilecek şeylerin erken belirtilerine sahip olduğu açıklığa kavuşturuldu. Amy'nin çöküşü tüm hızıyla devam ediyordu. iki bin sekizde uyuşturucu alışkanlığını bıraktığı bildirilmiş olsa da alkol kullanımı onun için süregelen bir sorun olmaya devam etti. Sonunda birçok kez rehabilitasyona gitti ama hiç bırakacak gibi değildi. Bir noktada o da yeme bozukluğu yaşamaya başladı. iki bin dokuz yılında ise Amy Winehouse ve Blake Fielder Civil boşandı. Bu arada bu ayrılık sadece özel hayatını etkilememişti. Bir zamanlar parlak olan yıldızı soluyor gibiydi. Konser ardına konser iptal ediyordu ve buna çok beklenen bir Coachella performansı da dahildi. iki bin on bir yılına kadar neredeyse hiç çalışmadı. Sahneye çıktığında hırıldamadan veya düşünmeden zar zor performans sergiliyordu. Aslında o tüm şarkılarında yardım çığlıkları atıyordu. İnsanlar onu duymadı. Gerek sözlerinde gerek sesindeki duygularda onun çektiği acılar hiç de gizli değildi. Amy Winehouse'un iki bin on birdeki ölümünden sadece bir ay önce geri dönüş turu olması gereken şeyi Sırbistan'ın Belgrad kentinde bir performansla başlattı. Ama bu da felaketle sonuçlandı. Sarhoş olduğu her halinden belli olan Winehouse şarkılarının sözlerini ve hatta hangi şehirde olduğunu bile hatırlayamadı. Çok geçmeden yirmi bin kişilik seyirci müzikten daha yüksek sesle onu yuhaladı ve sahneden inmeye zorlandı.
O zaman kimse bilmiyordu ama bu onun sergileyebileceği son gösteriydi. Bu arada Winehouse'un doktoru Christina Romet aylardır onu psikolojik terapiye sokmaya çalışıyordu. Ama Romet'e göre Winehouse her türlü psikolojik terapiye karşıydı. Bu yüzden Romet Winehouse'un fiziksel sağlığına odaklandı ve alkol yoksunluğu ve kaygıyla baş etmesi için ona bir ilaç verdi. Ne yazık ki Amy Winehouse ayık ve temiz kalmayı başaramadı. Birkaç hafta içinde içkiden uzak durmaya çalışacak ve ilacını söylendiği gibi alacaktı. Ancak Romet onun sıkıldığını ve doktorların tavsiyelerine uyma konusunda gerçekten isteksiz olduğunu bildiği için içki sorununun yeniden nüksetmeye devam ettiğini söyledi. Winehouse Romet'i son kez yirmi iki Temmuz iki bin on birde ölmeden önceki gece aradı. Doktorlar şarkıcının sakin ve biraz suçlu olduğunu ve özellikle ölmek istemediğini söylediğini hatırladı. Görüşme sırasında Winehouse üç Temmuz'da ayık kalmaya teşebbüs ettiğini ancak birkaç hafta sonra yirmi Temmuz'da bağımlılığının yeniden nüksettiğini iddia etti. Winehouse doktorun zamanını boşa harcadığı için özür diledikten sonra son vedalarından birisi yaşanacaktı. O gece Winehouse ve koruması Andrew Morris sabah saat ikiye kadar uyanık kaldı ve ilk performanslarının YouTube videolarını izledi. Morris, Winehouse'un son saatlerinde güldüğünü ve moralinin yerinde olduğunu söyleyecekti. Morris ertesi sabah saat onda onu uyandırmaya çalıştı ama hala uyuyor gibi görünüyordu ve Morris onun dinlenmesine izin vermişti. yirmi üç Temmuz iki bin on bir günü öğleden sonra üç sularında Morris bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Amy hala sessizdi. Bu garip görünüyordu. Sabah olduğu gibi aynı pozisyondaydı. Nabzını kontrol etti ama artık nabzı atmıyordu. Amy Winehouse ne yazık ki alkol zehirlenmesinden ölmüştü. Son anlarında yatağında yanında yere saçılmış boş vodka şişeleriyle yalnızdı. Adli tıp ekibi daha sonra kanındaki alkol seviyesinin normalin çok çok üzerinde olduğunu açıklayacaktı. Alkolizmle uzun süredir mücadele eden Amy Winehouse, yirmi yedi yaşında ölen ikonik müzisyenlerden oluşan trajik yirmi yedi Club'ın bir üyesiydi. Amy Winehouse'un ölümü ailesini, arkadaşlarını ve hayranlarını çok üzdü ama ne yazık ki şaşırtan bir son değildi. Bağımlılıklarıyla ve ona zarar veren ilişkisiyle sorununun iyi bir yere gitmediği belliydi.
Yıllar sonra kendi annesi onun asla otuzundan sonra yaşamaması gerektiğini söyledi. Amy Winehouse'un ölümünün haberi kitlelere ulaştıktan kısa bir süre sonra suçlu bulabilmek için parmaklar her yöne doğrultuldu. Bazıları suçu Winehouse'un bir zamanlar kızının rehabilitasyona gitmesine gerek olmadığını söyleyen babası Mitch'e attı. iki bin on beş belgeseli Amy'de ürkütücü derecede benzer bir şey söyleyerek temsil ediliyordu. Ancak baba daha sonra Guardian'la yaptığı bir röportajda o kısmın kurgulandığını iddia etti. Ona göre Amy'nin o dönem gerçekten de rehabilitasyona gitmesine gerek yoktu. Mitch Winehouse birçok hata yaptığını itiraf etmişti ama kızını sevmemek onlardan biri değildi. Winehouse'un eski kocası da genç kadının ölümünden sorumlu tutuldu. iki bin on sekizdeki nadir bir T V röportajında Fielder Civil bu konuda geri adım attı, kendisini sorumlu bulmuyordu. Uyuşturucuların ilişkilerindeki rolünün medya tarafından aşırı derecede abartıldığını ve onun düşüşündeki rolün aslında medya olduğunu iddia etti. O yaşadığından beri sorumluluk alan tek kişi olduğunu hissediyordu. Amy hakkında iki yıl önce yayınlanan son film olan belgeselden bu yana suçun başka taraflara kaydırıldığını hissediyordu. Ama ona göre ondan önce ve muhtemelen hala şimdi tek sorumluluk alan kişi yine kendisiydi. Son olarak bazı insanlar medyayı suçladı. Amy Winehouse medyada sorumlu bir diva olarak tasvir edilmişti. Bir hayranı onunla ilgili her gün, her fotoğrafta onun giderek daha kötüye gittiğini gördüklerini söyledi. Hayranları onunla bir yolculuğa çıkmış gibiydiler. Pek çok insan onun iyileşmesini istemişti. En yakın arkadaşıysa suçu herkeste görüyordu. Ailesi, medya, halk, eşi, herkes suçluydu. Çünkü her ne kadar ünlü olursa olsun Amy Winehouse da sadece genç bir kadındı ve yalnızca bir takım sorunları vardı. Amy Winehouse öldükten sonra evinin önüne binlerce insan çiçek bırakıp onu andı. O kırık bir kalple aramızdan ayrıldı. Onun adına yaşadığı Camden Town'da bir heykeli bile yapıldı. Ölümünün üzerinden on bir yıl geçmesine rağmen hala çok sevilen ve şarkıları dinlenen Amy Winehouse yirmi yediler Kulübü'nün son üyesi olarak yaşamaya devam edecek. Eğer merak ederseniz ödüllü Amy belgeselinde izlemenizi tavsiye ederim. Videoda Amy Winehouse'u izledik. yirmi yediler Kulübü içerisinde Kurt Cobain'den sonra Amy Winehouse'u yaptık. Yine yirmi yediler Kulübü'ne başka ünlülerle devam edeceğiz. Bu video ile ilgili fikirlerinizi videonun altında görmek isterim. Videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.